Eşyalarımı mı karıştırıyorsun sen?
Yo, kağıt mendil arıyordum. Pardon.
Eski huylarından vazgeçmeyeceksin değil mi Melek?
Vallahi kağıt mendil arıyordum abla ya, özür dilerim. De niye o şişe çekmecende duruyor?
Benim değil. Bir arkadaşım unuttu. İş görüşmen nasıl geçti?
Hiç 100. CV'mi de bıraktım. Çok canım sıkılıyor.
Mezun olsaydın böyle olmazdı.
Mezunum diyorum zaten ama bir faydası olduğu yok.
Anlamadım. Yalan mı söylüyorsun?
Ya bir sömestr daha okusaydım mezun olacaktım. Ne olmuş ki? Ya bir sömestr sonra bildiklerime kuş mu konduracaklardı? Anlamıyorum ki.
A, diplomanı sorsalar ne yapacaksın?
Ya şu ana kadar hangi halkla ilişkilerciden diploma istemişler ki?
Ah!
Ya doktor muyuz biz? Sen kahve içer misin?
İçerim de sen daha burada mısın?
Ya belki sinemaya gideriz diye düşünmüştüm.
Olur.
Gerçekten. Gider miyiz yani?
Birazdan çıkarız.